Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordu, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince hayırsızın biriydi fikrimce. Ve vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. ...felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan gelsem... ...limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin. Bakardın üşürdüm. İçimi ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezebel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hırsızın biriydi Fikrimce. Öldüm mü? cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı... ...felaketim olurdu. Ağlardı.